Anayasa Mahkemesi değerli dostlarım 1961 Anayasasıyla kurulmuş bir yüksek mahkeme. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesi var ve üyeler 12 yıllığına seçiliyorlar değerli dostlarım. Ve tekrar seçilme hakları da yok. Onu da söyleyelim. Bunların 3'ünü meclis, 12'sini Cumhurbaşkanı seçiyor. Anayasa Mahkemesi'nde 3'ünü meclis, 12'sini Cumhurbaşkanı seçiyor. Seçilen üyelerin yerine eğer bir sıkıntı olursa, bir üyelik kaybı vesaire, yine aynı kadrodan seçmek zorundayız. Anayasa Mahkemesi başkan artı 10 üyeyle toplantı yapabilir. Yani toplantı yeter sayısı da 11'dir. Başkan artı 10 üyeyle tekrar söylüyorum toplantı yapabilir değerli dostlarım. Anayasa Mahkemesi'nde şunu da sakın unutmuyoruz. Kendi üyelerini dahi yargılama yetkisi var. Yüce Divan videosunda şimdi göreceğiz. Kendi üyelerini dahi yargılayabilir değerli arkadaşlarım. Ve Anayasa Mahkemesi ile diğer mahkemeler, yani yüksek mahkemeler arasında bir karar çelişkisi olursa Anayasa Mahkemesi'nin dediği olur. Hatta İngilizler buna eşitler arası birinci derler değerli dostlarım. Bir kez daha söylüyorum. Anayasa Mahkemesi ile diğer yüksek mahkemeler arasında bir çelişki olursa Anayasa Mahkemesi'nin dediği olur. Buna tekrar tekrar söylüyorum. Eşitler arası birinci ifadesi de denilir. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.